Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Bakalım biraz kupa kasmaya çalışacağız. Birlikte kupalarda başarılı olabilecek miyiz görelim. Kaç kupa kasabileceğiz? Yanımızda bir arkadaşımız var. Ben bu karakteri güzel oynadığımı düşünüyorum. Bakalım gerçekten oynayabiliyor muyum? Bu arada siz de Brawl Stars oynuyorsanız yorumlarda Brawl Stars'da en sevdiğiniz karakterleri yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizlerin destekleriyle birlikte daha güzel oyunlar oynayabiliriz arkadaşlar. Daha canlı, daha heyecanlı oyunlar oynayabiliriz. Bu arada canlı yayınlarımız oluyor. Canlı yayınlarımıza gelin. Orada farklı oyunlar oynuyoruz. Allah kaç. <gasps> Ya yakalandım. Çok kötü yakaladım. Ölme. Öl. Arkadaşım daha ilk baştan yenilir mi ya? Çık. Buradan çıkalım. Evet, bakalım bu sefer bir şeyler yapabilecek miyiz? Görelim. Yepyeni karakterler gelmiş. Sizin en sevdiğiniz karakter hangisi? Bir de burada sizce en güçlü karakter hangisi arkadaşlar? Bu ne? At kafalı bir şey vardı. Gördünüz mü? At kafası vardı arkadaşlar çocukta. Değişik bir karakter yani. Ben bunu çok seviyorum. Bunda çok güzel, çok güzel kaçışlar oluyor. Evet, biraz dolsun, dolsun, dolsun. Şarjör bunun çok yavaş mı doluyor? Bana mı öyle geliyor? Ha, bizim arkadaşımızı harcadılar. Şöyle aşağıya doğru gidelim. Şuradan bir tane daha alabilirsek çok güzel olacak. Alalım, kaçalım. Kaç abi. Hiç bana bulaşmayın. Şunları da alacağım ben. Gitme işte, gitme aşağıya. Gel böyle. Tamam. Evet arkadaşlar. Bir tanesini patates ettik, yatırdık. Bakalım şimdiki. Şu biraz canı. Ah be. O çok güzel. Şuradan iki tane alalım. Abi. Bu el sanırım bizde arkadaşlar. Bu elin kaçarı yok. Bu el bizde. Oo, oo. Geri kaç, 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 geri kaç. Ya böyle bir şans olabilir mi arkadaşlar? Sizce böyle bir şans olabilir mi? Devam edelim. Oo, bakalım ne çıktı. 2, 3, 4. Hadi. Hadi güzel bir şey ver. Hep bunlardan veriyor ya. Abi daha geldi.
İyi. Aa, bir daha geldi. Bari bir karakter falan ver ya. Hep süper ender. 100. 50. Takılı kaldı galiba. Hele şükür. Ne geldi? Abi böyle bir şey olamaz ya. Ya insan bir kostüm verir, bir şey verir ya. Neden kostüm vermiyorsun? Al işte. Kostüm vermedi, görüyor musunuz? Yani böyle bir şans olamaz arkadaşlar. Ha, birinci olalım. Birinci olmamız lazım. Bakalım birinci olabilecek miyiz? Görelim. Bence oluruz diye tahmin ediyorum. Geçen ev bayağı güzel savaştık. Ama son dakikada o arkadaşın da bayağı enerjisi çokmuş yani. Ben onu fark etmedim. Ben onu eğer görseydim uzaktan yaklaşırdım ben onun yanına. Bu arkadaşımız kimmiş böyle ya?
Guess I'm not a bottom feeder.
Bana da mı bir şey basıyor? Bana ne basıyor acaba? Güç falan mı basıyor? Bu ne ya? Ben bunu tanımıyorum. Allah Allah. Bu yeni bir karakter herhalde. Tut onu sen. Hadi. Oo, bizim arkadaşı patates ettiler. Bu tarafa dönsene, bu tarafa dönsene. Gel. Gel senle fight atalım. Gel gel. Gel yaklaş. Güzel. Bu ne? Vur. Vur. Of.